Taklacının taklacıda taklası varmış. Taklacı taklacıdan taklasını istemiş. Taklacı taklacıya taklasını vermeyince taklacı taklacıyı taklaya getirmiş. Sarp oğlum sen de mi laglandın ya?
Hoş bulduk sakallı abi.
<laughs> Kardeşim sen de Tunç gibi laglı laglı cevap veriyorsun ya.
Abi ben laglı değilim. Ben doğuştan geçirdim. Gözünü seveyim. Abi hadi hadi gel iş bölümü.
Abi iş yapacağız iş. <laughs>
<laughs> Artık biz öyle eskisi gibi troll adamlar değiliz abi.
Abi biz her türlü trollüz bence.
Ulan geyik seni de taklaya getireceğim, gel buraya.
Hoppa. <laughs> Oğlum ne adamsın ya.
Abi geyikler saldırıyor.
Hoppa. Ne çıktı abi bunun?
Çok uyuz ettiler beni.
Aynen ya. Oğlum niye saldırıyorsunuz bize? <laughs>
<laughs> Kazmayla vuruyor. Abi şimdi bir şey diyeceğim.
Yeni serimiz arkadaşlar. Şişe Adalar.
Abi şişe adalar değil, şişelerden kurtuluş.
Bu ne biçim isim oğlum? Şişe Ada işte baksana. <laughs> Arkadaşlar ben tam moda girmiştim.
Abi,
Neyse tamam abi evet.
abi şişe git duvara işe.
<laughs> Şişem geldi Cem. <laughs>
Adamlar.
Aynen.
<laughs>
<laughs> Oğlum şişenin içinde inek var. <laughs>
Abi şişenin içine gemi de koyuyorlar biliyorsundur.
Yalnız. Şöyle bir zıplayalım. Oh. <laughs> Lan ne adamsın ya. Lan ne adamsın. Hoppa.
Alo.
Taklaya geleceksin. <laughs>
İyidir.
Lan oğlum. Sesiniz buraya geliyor.
Heh, duymadım pardon.
<laughs> Oğlum çocuk.
Ya dur bardayım şu an bardayım.
Oğlum nasıl bir bölüm oldu lan bu?
Sarı kazağımı kirlettiler.
<laughs>
Sarı kazağımı kirlettiler ya. Ha?
Bardasın diyor.
Kavga çıktı burada çok fena ya.
Abi nasıl bir bölüm oldu taklacılar bu ya?
Orada da arabalar maşallah yani. Öf.
<laughs> Oğlum bu nasıl bir bölüm oldu?
Bu ne ya memleketler.
<laughs> Taklaya gireceğiz.
Tabii ay fena.
Şu anda videodasın ha.
<laughs>
Ya ne diyorsun? Ya dur.
Vallahi videodasın şu an trollendin el salla. Birkaç güne izlersin kanalda.
Tamam, link atarsın o zaman.
Hiç bozuntuya vermez tamam.
Abi muhabbete bak, link atarsın falan, ne oluyoruz ya?
Tamam. Görüşürüz ben ararım. Kavga var burada şu an. Hadi bay.
Hadi bay bay.
Abi şu an arkadaşlar bittim oğlum, gülmekten konuşamıyorum ya.
Ben.
Aynen. Mr.
<laughs>
LaPadite.
Le j'ai trop d'argent.
<laughs>
Il n'y a pas de clavier.
Abi Fransız pilot taklidi yapsana. Fransız pilot taklidi yap abi.
Nasıl yapayım abi Fransız pilot taklidi?
Abi yani salla abi. Yani Fransızcadan salla. Bu arada ben sağa dönüyorum. Fransızcadan sallayacaksın, tamam mı? Fransız şoför taklidi yapacaksın abi.
La joie,
<laughs> Ulan ne adamsın. <laughs> Ulan ne adamsın ya.
Güzel şey böyle.
<laughs> İnsanın oynadıkça şeyi. Evet abi. <laughs> Abi yapsana, gözünü seveyim ya.
Ladies and gentlemen, welcome on board and it's 9336 and we're flying to Antalya to Istanbul.
<laughs> O ne abi? Sen böyle.
Istanbul.
<laughs>
Antalya düzgün diyor ama Istanbul.
Ulan ya.
Ay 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 neyse. Ben bir şey demiyorum.
Şöyle bir atlayalım. Oh. <laughs> Oğlum elmas kaynıyor burada.
Şimdi Seliş abi.
<laughs> Ulan ne adamsın ya. Aa bir dakika, burada şeyler var. Niye abi? Niye öldürüyorsun lan beni?
Açtığın şeye doğarsın işte. Sağ ol abi, <laughs> çok teşekkür ederim.
<laughs>
Lan abi.
Ne oldu?
Bir daha düştüm.
Doğamadın değil mi? Taklaya getiririm adamı böyle.
Abi tepede de o.
Evet şöyle bir gidelim. Oh.
Ya Seliş abi.
<laughs> Abi şuradan çıkacağım. Şimdi Can, burada tanıdık bir köylü mü var ya?
Ya bana ne köylüsü be.
<laughs>
Allah Allah.
Adam tribe girdi.
Köylü varmış da bilmem neymiş.
Kızdı.
Bana ne lan köylüden.
<laughs> Arkadaşlar Cem'i kızdırmayı başardık.
Ya buradaki evler çok güzel be.
Abi aynen.
Abi dümdüz yardır oradan.
Oğlum buraya yerleş.
Şöyle bir vurasım geldi ya. Of.
Of ulan bir vursam var ya ne uçarım ha.
Aa!
Ah! Lan!
<laughs> Abi kusura bakma. Kendimi tutamadım ya. Kusura bakma abi.
Ulan ne adamsın Cem ya.
Abi ya kendimi tutamadım var ya benim.
<laughs> Ne yapıyor lan?
Harekete bak. <laughs>
Abi.
Ulan ne adamsın ya.
Abi özür dilerim abi. Abi yapma.
<laughs>
<laughs> Abi yaptığın dans.
Evet arkadaşlar.
Abi tamam tamam.
Abi, bak şuradaki çatıya doğru atlasana abi.
Lan!
Hop. <laughs> Sarp taklaya geldi.
Abi takla.
Siz... Aa! Ya Sarp ne yap?
Lan Selim abiyi öldürdünüz.
Sarp ne yaptın ya? Ya Allah aşkına. <laughs> Ya Allah aşkına Sarp ne yapıyorsun ya? Lan oğlum ne adamsın ya? <laughs> Ulan ne adamsın?
Abi o uçuşun bana her şeye bedel var ya, o uçuşun. <laughs>
<laughs> Ya Allah aşkına ya. Sarp atlayacağım. Sarp atlayacağım.
I believe I can fly. I believe I can touch the sky.
Ulan be. Çok güzel patladık ya. <laughs> Ya.
Arkadaşlar.